Bak Hamza.
Hamza dün nasıl düştün skuterla?
Hamza burada sürüyor. Bu sefer düşmüyor bak. Bu sefer sürüyor.
Bakalım.
Bak
Hamza burada ayağıyla sürüyor. Gaza basmıyormuş.
bak tekrardan sürecek. Bak dönüyor.
Evet. Dün
Zaten başına bir iş gelecek ki bunun.
ben açıklamasını yapayım. Dün Hamza skuterla müşterinin üzerine yürümüş. Çok hızlı bir şekilde sürmüş. Adam korkmuş. Hamza da çok korkmuş.
Alt tarafı da gözükse iyi olacak.
Evet, keşke adam da gözükseydi.
Bak bak.
Şimdi burada mı yapacak kazayı?
<laughs> Burada burada bak.
<laughs> Hamza ya, rezil olmuşsun.
Aha bak. Bak bak bak.
Hayır bu değil. Burada da yavaş geliyor. Ta geri gidecek.
Bak şimdi şapkayı attı.
Şapkasını bıraktı. <laughs> Adama daha iyi çarpayım diye şapkayı falan çıkardı.
Sen bayağı oynamışsın oğlum bununla ya.
Bayağı da oynamış evet. Çocuk kaza yapmasaymış iyiymiş. Evet geliyor. Geliyor gelmekte olan.
Bu değil ama bundan sonra.
Bu değil mi?
Evet.
Ha buralarda yavaş sürüyor. Ayağı yerde. Daha gaza basmamış.
Bak bundan sonra bak.
Ama burada da neredeyse çarpacakmış. Son anda durmuş. Adam tam şurada uçta oturuyor. Evet geliyor. Hamza iyice geriden aldı kendini.
Aa, Hamza geliyor. <laughs>
Adama daha iyi çarpayım diye. Geliyor arkadaşlar. Bastı gaza. <laughs> Adama çarptı. Hamza.
Hamza görünmüyor.
Hamza rezil oldun.
Hamza yok bunda bak.
Hamza uçtu. Ali düşüyordu.
Diğeri de buradan düşecek.
Ali düşüyordun. <laughs> Ali buradan düşecekti.
Hadi o.